Maraton Muharebesi, Milattan önce dört yüz doksan yılında Pers İmparatorluğu ile Yunan şehir devletleri arasında gerçekleşen ve tarihin akışını değiştiren bir savaştır. Bu muharebe sadece askeri bir çatışma değil, aynı zamanda demokrasi ile otokrasi arasındaki çatışmanın bir sembolü haline gelmiştir. Pers İmparatorluğu o dönemde dünyanın en büyük ve en güçlü imparatorluklarından biriydi. Milattan önce beş yüz otuz sekizde Babil'i fethederek Mezopotamya'nın tam kontrolünü ele geçirdiler ve Mısır'a kadar ilerlediler. Milattan önce beş yüz yirmi ikide tahta çıkan Kral birinci Darius, denizlerin kontrolünü ele geçirmek için donanmasını güçlendirdi. Ege kıyılarında Yunan şehir devletlerini egemenliği altına alarak batıya doğru genişlemek istiyordu. Savaşın temelleri İyon ayaklanmasına kadar uzanır. Milattan önce dört yüz doksan dokuz yılında başlayan bu ayaklanmada Yunan kolonileri Pers İmparatorluğu'na karşı başkaldırmış ve Atina ile Eretria gibi şehirler isyancılara destek vermişti. Ayaklanmanın bastırılmasının ardından Darius bu yardımların intikamını almak ve Yunan dünyasını kontrol altına almak için büyük bir sefere hazırlanmıştı. Amaç, Atina ve Eretria gibi direnişçi şehirleri yok etmek, aynı zamanda tüm Yunan topraklarını Pers hakimiyeti altına sokmaktı. Pers ordusu bu büyük hedefle milattan önce dört yüz doksan yılında Yunanistan'a doğru yola çıktı. Ancak bu savaş Persler için beklenmedik bir direnişle karşılaşacakları ve tarihte bir dönüm noktası olacak bir mücadeleye dönüştü. Persler altı yüz gemilik büyük bir donanmayla yola çıktı. Pers filosu ilk önce Adalar Denizi'ndeki Nakşa ve Delos gibi şehirleri teslim aldı. Eretria ise bu şiddetli Pers hücumuna yalnızca altı gün direnebildi. Nihayetinde Eretria Persler tarafından ele geçirildi. Tapınakları yakıldı ve halkı köleleştirildi. Eretria'nın yakılıp yıkılmasından sonra sıra Atina'ya geldi. Pers filosu Atina'nın kuzeydoğusundaki Maraton Ovası'na demirledi. Maraton, Perslerin Atina'ya olan ilerleyişini kolaylaştırmak için stratejik bir noktaydı. Bu bölge Perslerin süvarileri için mükemmel bir manevra alanı sunuyordu. Persler Maraton Ovası'nda ordugah kurdular. Perslerin Maraton'da karaya çıktığı haberi Atina'ya ulaştığında şehirde bir panik havası hakimdi. Perslerin ne kadar acımasız olduğu ve yaptığı katliamlar halk arasında anlatılıyor, korkuya sebep oluyordu. Atina'nın büyük meclisi acil bir şekilde bir araya toplandı ve en iyi seçeneğin savunma olduğunu düşündüler. Ancak Atina'nın surları Pers ordusu için yeteri kadar dayanıklı değildi. Perslerin daha önce İonya'da kullandıkları savaş taktiklerini iyi bilen bir deneyimli komutan, Persler sayıca üstün olabilir ama doğru stratejiyle savaşı kazanabiliriz dedi. Pers ordusunun sayısı hakkında farklı kaynaklar farklı bilgiler verse de genellikle yirmi beş bin ila otuz bin arasında olduğu düşünülmektedir.
Pers ordusu hafif zırhlı ve okçularla desteklenmiş bir yapıdaydı. Bu hız ve hareketlilik konusunda avantaj sağlarken yakın dövüşte savunmasız kalmalarına neden oluyordu. Atina ise yaklaşık on bin hoplit, ağır zırhlı piyade ile savaşa hazırlanmıştı. Atinalılar milattan önce beşinci yüzyılda gelişmekte olan bir demokrasiye sahipti ve özgürlüklerini koruma inancı onların en büyük motivasyon kaynağıydı. Platea'dan gelen bir bin kişilik destek birliğiyle Perslere karşı birleşmişlerdi. Ancak ordular arasındaki sayısal dengesizlik Atinalılar için ciddi bir tehdit oluşturuyordu. Atinalı General Miltiades savaşı kazandıracak stratejik bir plan geliştirdi. Bu sayede Pers ordusunun merkezini tuzağa çekerek çevrelenmelerini sağladı. Yunan hoplitlerinin ağır zırhları ve mızrakları Perslerin hafif zırhlı askerlerine karşı büyük bir üstünlük sağladı. Muharebe sırasında Yunan askerlerinin disiplini ve koordinasyonu Pers ordusunu bozguna uğrattı. Kanatlardan gelen saldırılar karşısında Persler geri çekilmek zorunda kaldı. Maraton Ovası'nda Perslerin kaybı binlerce askerle ölçülürken Yunanların kayıpları oldukça azdı. Pers ordusu gemilerine binerek kaçtı ve Yunanistan'ı terk etmek zorunda kaldı. Maraton Muharebesi'nin zaferi Yunan şehir devletleri için hem askeri hem de psikolojik bir dönüm noktasıydı. Atinalılar bu zaferin ardından şehirlerinin özgürlüğünü ve bağımsızlığını koruma inançlarını güçlendirdiler. Demokrasiye olan bağlılık bu zaferle daha da pekişti ve Atina kısa sürede Yunan dünyasının liderlerinden biri haline geldi. Persler için bu yenilgi planlarının yalnızca ertelenmesi anlamına geliyordu. Darius'un ölümünden sonra tahta geçen oğlu Xerxes, Yunanistan'ı fethetmek için yeni bir sefer düzenleyecekti. Ancak bu Maraton zaferinin tarihsel önemini azaltmadı. Savaşın kültürel mirası da oldukça büyüktür. Maraton Muharebesi'ni unutulmaz kılan unsurlardan biri de savaş sonrası bir Yunan askerinin zafer haberini Atina'ya taşımak için Maraton'dan Atina'ya kadar koşmasıdır. kırk iki kilometre boyunca koşan bu askerin zafer haberini verdikten sonra hayatını kaybettiği söylenir. Bu hikaye modern olimpiyat oyunlarındaki maraton yarışlarının ilham kaynağı olmuştur. Maraton Muharebesi, Batı medeniyetinin özgürlük ve demokrasi değerlerinin temellerini koruyan bir olay olarak hatırlanır. Eğer Persler bu savaşı kazansaydı, Yunan şehir devletlerinin bağımsızlıkları sona erebilir ve Yunan medeniyetinin kültürel mirası tarihe karışabilirdi. Ancak bu zafer Yunan dünyasının altın çağını başlattı ve Batı tarihinin akışını değiştirdi. Maraton Muharebesi, küçük bir Yunan ordusunun büyük ve güçlü bir imparatorluğu nasıl alt edebileceğini göstermesi bakımından tarihin en ilham verici savaşlarından biridir.
Bu zafer yalnızca bir askeri başarı değil, aynı zamanda özgürlüğün ve demokrasinin korunmasının bir simgesidir. Maraton insanlık tarihine özgürlük mücadelesinin destansı bir örneği olarak kazınmıştır.